Seydişehir'deki olay Ulukapı Mahallesi Necati Kalaycıoğlu Caddesi üzerinde meydana geldi. Bir gün önce akaryakıt istasyonunda çalışan Serdar G ile Cenap Aslan arasında tartışma yaşandı. İddialara göre işten çıkan Serdar G aracıyla caddede ilerlediği sırada Cenap Aslan otomobiliyle önünü kesti. Elinde beyzbol sopasıyla araçtan inen Aslan'la Serdar G arasında kavga çıktı. Cenap Aslan sopayla Serdar G'ye vururken aracına yönelen Serdar G eline tabanca aldı. Tabancayı gören Cenap Aslan geri otomobiline binerek uzaklaşmak istedi. Serdar G aracı ateş ederken kurşun isabet eden Cenap Aslan aracında hayatını kaybetti. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Şüpheli Serdar G kısa sürede yakalanarak gözaltına alındı.